Merhaba arkadaşlar, Kasım ayı zen açılımınız için buradayız. Aynı anda Kasım ayı genel açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımızın Kasım ayı zen açılımı enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Belirleyici enerji, dirençler, içsel sorumluluk seviyen, sükunet içerisinde kabul etmen gereken mevzu, korkular, yapman gereken en akıllıca eylem ve varman gereken yeni farkındalık seviyesi. Şimdi genel açılımından geliyorum buraya. Orada da artık çok güçlü bir özgürleşme ve dengelenme döngüsünde olduğunu değişik enerjilerle sistem sana aktardı. Bilinçaltı enerjilerin aracılığıyla güzellikle dolu bir rehberlik aldın. Almadıysan git izle lütfen. Orada çünkü bütün potansiyelini görürsün genel açılımda. Kasım ayı potansiyellerini, olasılıklarını. Burada ise belirli alanlara nokta atışı tespitlerle yaklaşıyor olacağız. Algı geliştirdiğimiz, farkındalık sahibi olduğumuz bir yolculuk olması açısından kutsaldır, kıymetlidir zen açılımlar. Şimdi bir sırasıyla ilerleyelim. Odaklanman gereken temel enerji. Adalet dediğimizde artık karmanın yönetimini ele alman gerekiyor. Karmanı yönetmen gerekiyor. Şimdi karmayı yönetmek dediğimizde burası tek başına, başlı başına çok derin bir konu ama şöyle özetleyelim. Bir süredir açığa çıkardığın bir varoluş biçimi var. Gerek inanç sistemlerin, gerek davranış kalıpların, gerek bazı kararların, seçimlerin, eylemlerin, şunla bununla bir uzun soluklu bir varoluşu tekrar edip duruyorsun. Aynı şeyleri yaparak aynı sonuçları yaşıyorsun. Oysa daha adaletli bir varoluş biçimi var. Daha dengeli bir varoluş biçimi var. Daha uyum, ahenk, denge dolu hissettiğin bir varoluş biçimi var. Peki sen bunun için hangi uyumunu, ahengini ve dengeni bozan olguları, kavramları her neyse alanından adaletin kılıcıyla kesip atacaksın? Hangi dengeli seçimleri yapacaksın ve dengeli kararlarla, dengeli eylemlerle döngüyü kıracaksın? Çünkü zamanı gelmiş.
Uyum, ahenk, denge dediğimizde dış dünyada, dış koşullarda da bir şeyler uyumunu, ahengini bozuyorsa şefkatle ve merhametle, adaletli bir tutumla, burada böyle agresif bir tutumdan bahsetmiyoruz. Yapılması gerekeni yapacaksın. Cesur olacaksın, rasyonel olacaksın, akil olacaksın, mantıklı olacaksın ve dengeli bir tertipli bir seçimler, kararlar ve eylemler aşamasına geçeceksin. Aksi takdirde uyumun, ahengin, dengenin yaşanmadığı bir hayatın olur. Öyle söyleyelim. Yükümlülükler hepimiz için. Buna hazırım, buna değerim, buna hak ediyorum demen gerekecek ve elbette ki tertipli seçimler, kararlar ve eylemlerle ilerlemen gerekecek. Dirençler kısmında stresli bir zihin ve köşeye sıkıştım ben algısına yapışıyorsun burada. Sıkıştım kaldım, çaresizim, çözüm üretemiyorum, elim kolum bağlı gibi bir illüzyona tutunuyorsun. Şimdi artık zaten burası bir illüzyon. Çünkü gerçekte böyle bir şey yoktur. Her zaman fikirlere, ilhamlara ve çözümlere açılarak ve dahi cesur adımlar atarak sıkıştığımızı düşündüğümüz yerden çıkabiliriz. Ama burada direnç olduğu zaman bu illüzyona, bu illüzyon içeren algıya yapışıyorsun, tutunuyorsun sıkı sıkı, bırak burayı, bırak. Çünkü burası seni bir zihinsel hapishanenin içinde tutar, hareketsizleştirir, yaşamının bolluk, bereket titreşimi yerlere yapışır. Buraya geldiğimizde içsel sorumluluk seviyen, yaşamına daha gerçekçi bir şekilde bakma zamanı gelmiş. Bir süredir illüzyonlar, senaryolar, fobiler, paranoyalar, varsayımlar, vesveseler, korkular, bir şeylerle yoğruluyorsun. Gündüz rüyası, ayakların yerden kesildi. Neptünyen bir varoluşla hareket ediyorsun. Balık burcunun kolaylıkla gidebileceği bir alan değil mi? Çünkü senin tabiatın gereği ışığın, o ruhsal bilinçle bağlantın güçlü ışığında. İçindeki rehberliği duyuyorsun. İçindeki şifacıyla bir bütünsün. Yüksek irade yasasını biliyorsun. Yüksek bir iradeye bütün kaygını, korkunu, vesveseni filan teslim edebiliyorsun, etmeyi biliyorsun. Akışı, teslimiyeti biliyorsun filan. Işığında böylesin. Ama gölgeye gittiğinde işte Neptünyen bir varoluşla öyle uçan balon gibi savruluyorsun. Işığını yaşama zamanı artık. Işık halini. Yanı sıra buraya geldiğimizde Sükunet içerisinde kabul etmen gereken mevzu. Şimdi zaten <clears throat> genel açılımında da güçlü bir özgürleşme iradesini ve cesaretini açığa çıkarman gerektiğini gördük. Burada da artık bunu kabul etmen gerektiğine göre kesinlikle hayrına hizmet etmeyen, yıkılıp gitmesi gereken, çıkıp gitmesi gereken sıkışmış eski bir enerji var yaşamında. Bir ya da bir takım enerjiler. Ve bunu kabul etmen gerekiyorsa bağımlılık alanındasın. Ya tutunuyorsun, ya serbest bırakamıyorsun, ya kaygıdan dolayı huzursuz hissetsen de, stresli hissetsen de orada duruyorsun. Ya konfor alanındasın, ya değişimden kaçıyorsun. Değişimden korkuyorsun, kaçıyorsun, bir şeyler bir şeyler. Burayı kabullenmen gerekiyorsa eğer sükunet içerisinde ve kabul etmezsen huzurunun olmadığı, konforlu hissetmediğin, yine yaşamda bolluk bereketi hissedemediğin bir alanda, sarsıntılı bir alanda sıkışırsın. Sıkışırsın. Kule var burada. Şimdi korkuların bölümünde bazı yüklerin altında ezilme, bazı yüklerden özgürleşememe kaygısı. Ben hep böyle yorgun mu hissedeceğim? Hep böyle alanımda yük mü taşıyacağım? Hep bir takım yüklerin altında ezilecek miyim? Hiç özgürleşemeyecek miyim? Taptaze bir başlangıç yapamayacak mıyım? Yük dediğimizde burada zihinsel yük de olabilir, manevi yük de olabilir. Senin illüzyonlarının, korkularının, bilmem neyin yükü de olabilir. Burada içine sıkıştığın ya da senin alanında sıkışmış eski enerjinin, serbest bırakılması gereken eski enerjinin yükü de olabilir. Kimin yükümlülüğü peki buradan korkmak yerine bu yüklerden özgürleşip taze bir başlangıç yapmak senin yükümlülüğün. Bu adımları birer birer attığında bu korkunun son derece boşuna olduğunu görürsün. Zaten kuş gibi hafiflemiş olacaksın ve uyum, ahenk, denge içerisinde bir varoluşa evrilmiş olacaksın. Ama yükümlülüğün var. Peki bu enerjilerin hepsi de bizim içindir. Yani zor gelmesin. Sana taşıyabileceğin yükler verilir. Sana aşabileceğin dersler verilir. Nasıl baktığın, nasıl gördüğün, nasıl çerçevelediğin sana bağlıdır. Burada böyle sıkıştım, elim kolum bağlı, çözümsüzüm diye bir illüzyona tutunup yapışırsan tabii ki orası ayrı bir mesele. Yapman gereken en akıllıca eylem. <clears throat> Bilgelik ve bütünlükle duygularını yönetmeyi başarman gerekecek. Bilgelik ve bütünlük alanında duygularını değiştirip dönüştürmen gerekecek.
Yani çünkü kimse senin için yapamaz. Neşeli, canlı, umutlu, keyifli, inançlı bir varoluş için neler mümkün? Yani yüksek titreşimli duygular için neler mümkün? Kimse senin yüreğinin içini açıp yüksek titreşimli duyguları ekemez. Ancak sen ekebilirsin. Bilgelikle duygularını dönüştüreceksin ve bütünlük, duygusal bütünlük alanına, duygusal tamlık alanına geleceksin. Yapman gereken en akıllıca eylem bu. Ve varman gereken yeni farkındalık seviyesinde de duygusal tamamlanmayı görüyoruz. Burası benim hakkım diyeceksin. İtimat dolu bir döngü, yaşama itimat duyduğum, oluşa itimat duyduğum, kendime itimat duyduğum, ilişkilerime itimat duyduğum, canlı, renkli, duygusal paylaşımlar, itimat dolu ilişkiler, yaşamda manevi anlamda, duygusal anlamda olabilecek en güçlü tatmini hissettiğim bir dönem ve oluş biçimi. Benim doğuştan gelen hakkımdır. Burayı farkındalık seviyesi olarak geliştirmediğin sürece burada sıkışırsın. Bunu anlamazsın. Burayı çözmezsin. Burada kilitlenirsin. Bilmem izah edebiliyor muyum? Yapman gereken en akıllıca eylem de seni buraya taşır zaten. Çünkü burada çekim yasası çalışır. Senin içindeki neyse dışındaki o olmaya başlar. Senin yaydığın frekans her neyse benzer benzeri çeker. Dolayısıyla burada o yüksek titreşimli duygularla var olduğunda burası 9, burası da 10 zaten. Elbette buraya geleceksin. Elbette güzel insanlar, doğru bağlantılar, yaşamın içinde manevi tatmin vesaireyi sana göre ne anlama geliyorsa bunlar, bütün bu söylediklerim senin dünyanda nasıl bir anlam buluyorsa oraya ulaşacaksın, o tamamlanmaya, o tamlığı, bütünlüğü hissedeceksin. Ama önce farkındalık seviyesi olarak geliştirmen gerekiyor. Bir de enerji desteği alalım bu mesajın sahibi Balık burcu dostlarımıza Kasım ayı destekleyici mesajlarını sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şöyle yapacağım, bir sürü enerji geldi. Şimdi gölge, ışık ve gölgenin farkına varacaksın dedik değil mi? Burada. İyi, kötü, güzel, çirkin, adaletli, adaletsiz, ışık, gölge. Bütün bunlarla ilgili farkındalık kazanacaksın. Bu bir, dengeleneceksin. Onun dışında sana sunulan bir yardım varsa bu döngüde yardıma kapalı davranma. Onun dışında senin insanlara sunacakların olabilir, armağanların olabilir. Ama bir süredir bir bağımlılıkla, gölgeyle, esaretle, illüzyonlarla, bir şeylerle boğuşuyorsundur. Bu bolluk bereket alanına açılarak da dengeli seçimler yapmış olabilecek olduğunu da anlatıyor olabilir sistem. Genel açılımında gördük zaten bazı yeteneklerine odaklanman gerektiğini vesaire. Fırtına burada işte. Burada.
Fırtına dediğimizde burası kalıcı değildir. Sen hiç sonsuza kadar süren bir fırtına gördün mü? Ama eğer senin bilincin daimi olarak fırtınalı alana tutunma eğilimi içinde olursa, eğer habire o fırtına dindiği halde gökkuşağını ıskalıyorsan, havanın tertemiz olduğunu, işte efendim ortamın mis gibi koktuğunu ıskalarsan, burada öyle yapıyorsun, ıskalıyorsun. O zaman yani fırtına dindiği halde daima fırtınanın içinde hissedersin. Yanı sıra tabii ki fırtına dediğimizde yaşamında bir şeyler sarsılıyorsa, savruluyorsa, her türlü fırtınayı atlatacak güce sahibim, iradeye sahibim diyerek senin bu fırtınalı ortamdan, bu iklimden çıkman gerekecek iradeyle. Aksi takdirde sıkışacaksın demişken burada kutuyu görüyoruz. Kutuların içine sıkışmaya bir son, bir son ve olasılıklara açılacaksın. Orman dediğimizde burası deneyimler alanı. Şimdi ya korkarsın buraya baktığında, dersin ki ya işte kurt mu yer, kuş mu yer, ne olur ne biter filan. Bir türlü ormanı keşfetmeye yönelik hareket etmezsin. Ya da cesaretle ormanın içine girersin, dersin ki olayların olağan bir ilerleyişi vardır, akışı vardır, tabiatı vardır. Ben de o tabiatın bir parçasıyım. Sonuçta ben de o tabiatın ritmiyle birlikte nefes alır verir. Onun ritmiyle birlikte adımlarımı atarım. Ormanın içinde güzelce keşiflerimi yaparım. Cesaretli iradeyle yeni bir maceraya, yeni bir keşfe açılırım. Burası böyle bir durum var burada. Ya özgürlük ya sıkışmışlık. Seçim senin. Hep öyleydi, halen de öyle. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızla buluşmak üzere.